Evet, evet, Erdoğan suç işliyor. Orman Bakanı'nın e, e, yetkisinde olan bir yeri alıp Turizm Bakanlığı'na veri, verişinden anladığımız mantıken yani kafanı çalıştırdığında saksıya gır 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 çevirdiğinde böyle gır gırı e, gır gır da rahmetli anlıyoruz. <laughs> Ne güzel şeydi. Aman karnı falan vardı. Evet, bu yobazlardan kurtulun arkadaşlar. Erdoğan gidecek. Hiç çare yok. Gerçek Mehdi o değil benim bu arada. O Süfyan'dır. Süfyan. Zarar ettiren lider ettirmiyor mu? Yanlışını biliyor ediyor. Türk halkını ise görüyorsun çöplerden yemek toplatıyor. Yemek aratıyor çöplerde. Neyse. Kendisinden yana olana melek, olmayana kelek yapıyor. Hı? Bölücü yani buradaki Barzani. Hı? Onu anlayacaksın ve kesinlikle destek olmayacaksın. Türkiye'yi seviyorsan, tek parça bir Türkiye istiyorsan buradaki Barzani'yi fark edip destek olmayacaksın. Hı? Onların beni tanıyacağı yok ya. Zannetmiyorum. Ben daha önce de videolar yaptım. Erdoğan'ı es geçiyor. Yani beni anlatan adama şaklaban demişti zaten. <laughs> Bana da deli diyordur herhalde. <laughs> Evet. Gerçek Mesih'ini tanıyamadı. O da tanıyamadı. Evet. O zaman e, tekmeyi hak etti. Erdoğan'ı yollayacaksın. Hmm, Emir. Gerçek Mehdi benim. Muhammed'in anlattığı benim. Allah Muhammed'e inanan, Allah'a inanan Muhammed'e son peygamber kabul eden o zaman adamın anlattığına itaat edecek. Erdoğan desteği kesinlikle kesecek. Zaten e, oynatmış biraz belli yani. Yani giden otobüsten çay atıyor ya. Durumu vahim yani. <clears throat> Destek olmayacaksın. Akıl sağlığı yerinde değil herhalde. Ülkeyi yaktırdığına göre belli adamlara evet iyice durum vahim. <laughs> Evet. O zaman arkadaşım ne yapacaksın? Destek olmayacaksın. Kana şiddete gerek yok. Ben sevmem öyle. Ee, ak- akılcı davranacaksın. Bunlar ülkeyi satıyor, talan ediyor. Hmm, o zaman gidecekler diyeceksin. Var gücünle İmamoğlu, İmamoğlu, ya da Mansur Yavaş hangisini seçersiniz? <clears throat> Ama İmam Mehdi ile İmamoğlu biraz uyum sağlıyor sanki. <laughs> Tabii neyse siz karar verin. Ee, en iyinizi seçin ve destekleyin. Gerçek Mehdi evet. Ne diyor? İmamoğlu seçtiğini varsayarak ee, İmam Mehdi niyetine İmamoğlu seç. Çünkü ben siyasette değilim, tanımıyorum da. Çoğunluk tanıyamıyor. Tanıyan kritikler böyle yapsın. E, toplum, toplumları böyle yönlendirsin. Ve Erdoğan Süfyan'ından kurtuldu. Tayfası da Yecüclerdir. Tamam mı? Yecüc Mecüc, Mecüc Irak'ı rahatsız ediyor. Yecüc de Türkiye, evet. <clears throat> Gördüğün gibi ormanlarını falan yakıyor, yaktırıyor. Adamına peşkeş çekiyor falan. Terörist bunlar. Bildiğin terörist, yağmacı, harami. Sosyal şey, <clears throat> legal yoldan terörizm yapıyorlar, evet. E, lider gibi görünüyorlar bir de uzaktan. Millet de kandırmışlar din, din narkosuyla. Gerçek Mehdi de yok sayıyorlar. Antan da kodası tıkıyorlar. O ne güzel. Yani böyle ne diyeyim ben tek başına bileyim. Tek tanrıya havale ediyoruz adamı. Öyle yapınca da işte yangınlar falan çıkıyor. Ama kendileri yakmış. Bir dakika, bunun nedeni kendileri. Biz söndürmeye çalışıyoruz ya. Arazi koparmak için yapıyorlar ya. Orman Bakanlığı'ndan alıp turizme veriyor ya. Niye yapıyor? Sonra turizm e, Bakanlığı'ndan e, yanlışına e, otel falan diktirecek işte. Talan yani dertleri bu ta- talan partisi. Yalan ve talan partisi A K P. Aldatma, kandırma, yalan, talan ne varsa var. Şeytani bir parti, evet. <clears throat> Gerçek Müslümanlar uzak dursun. Cahil yobazlar zaten varacağı yer ateştir. Yecüc olmuşlar. Ee, Türkiye'ye zarar veriyorlar, evet. Vermişler. Daha da vermeye, ver, ver, vermeyecek herhalde. Onlar da anladı. Erdoğan'ın hilelerini, tuzaklarını çözdüler. Deccal'in adam olduğunu da ben anlattım zaten. Büyük Orta Doğu eş başkanı ne demek? Ben Deccal'in memuruyum demek. Deccal Amerika'dır. Ondan e, Deccal'i seçersen de sırtın yerden kurtulmaz. Onların Deccal dediyse Mehdi'ndir. Beni dinleyeceksin, kurtulacaksın arkadaşım. Ben şiddet yanlısı bir değilim. Bakma öyle makinalı falan. Tut, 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 tut. <laughs> Onlar kelimelerim gibi düşün yani. Uyarıyoruz işte. Tamam mı? Silah kullanmıyorum. Ben daha tehlikeliyim. Tamam mı? Ayetler, gerçekler gibi şeyler kullanırım. <laughs> Hı. Ve uyarıl, uyarılmış olursun beni izlediğine de. İtaat etmezsen de, akıllanmazsan da Rab karar verir. Ne, ne olacaksa başına, ne gelecekse o seçecektir. Ama cezalandırılabilirsin. Yani istemeden de olsa ecrini alabilirim. Dikkat et arkadaşım. Uyarılarımı dikkate al. Yani hani Lucifer mı diyeceğim, Mehdi mi diyeceğim, e, çeşitli isimler de bilmiyorum. Ama uyarılar gerçek yani. Uyarılmış oluyorsun, evet. Ve itaat etmezsen ya da hadi lan falan dersen sana da birileri hadi hadi ya falan diye bir sonra trafikte taklalar atabilirsin, dikkat et. <laughs> Gerçekten Lucifer benim çünkü. Ee, dikkatli ol. Yani istemeden e, zarar görmene neden olabilirim, dikkat et.
Tamam, akıllı ol arkadaşım. <clears throat> Dediklerimi yap. Atatürkçüyü seç. Ee, Atatürk dine düşman demiş, anlattık. Öyle, öyle bir şey olsa Mehdi öldürün derdi. Bana ne demiş? Devredin demiş. Dine değil, dindeki bozukluğa düşmanmış. Onu anlayacaksın oradan. Laikliği o yüzden getirmiş, korumak için. Mezhep yasak normalde. Rab istemediğini açık seçik belli ediyor. Rum otuz iki. Yerde belli. Sana yerinde belirtiyorum. Evet. Oraya oku, anlayacaksın. Evet. Mezhep istemiyor Rabbimiz. Tek yürek olmamızı istiyor. Tek Tanrı'da tek yürek. Espri bu. Bölüm yok. Başlama yok. Irkçılık yok. Irkçılığı da peygamber yasaklıyor. Heh. Bu, bu şekilde başka ne diyecektik? Yani Erdoğan'dan kurtulman lazım arkadaşım. Zaten durumu iyi değil. Böyle çay atıp duruyor. <laughs> e, yani iyi olmayacaksın, evet. Gerçek Mehdi benim çünkü o Süfyan durumuna düşmüş. Yolunu şaşırmış. Tamam. Ee, D C Amerika bu arada Süfyan, Amerika'nın memurları. Onu Amerika'ya boyun eğenler. Duanızı, papalarına duanızı bekliyoruz diyenler. <laughs> Erdoğan gibiler, evet. Yolunu şaşırmışlar. Ee, o yüzden Türkiye'ye zarar ettiriyorlar. Sömürtüyorlar. Kendileri de ayrı sömürüyorlar. Türkiye'yi kurtarmak isteyen A K P kesinlikle durduracak. Kesinlikle destek olmayacak. Hı. Evet, gerçek Mehdi benim. Ve anti A K P'yim. Hala öyleyim. Evet. Gerçek bu çünkü böyle olman gerekiyor. Yolunu şaşıran o, ben değilim ki. Ben Türkiye'den yanayım. Müslümanların buradakilerden yani şey, Deccal'in adamı değilim ben. Ben e, gerçek Tanrı'nın, göremediğin o tek Tanrı'nın adamıyım. Tamam mı? Hatalarımız, kusurlarımız affola, işte çabalıyoruz. Muhammed'in anlattığı benim işte. E, papazın Deccal dediği o üstü çıplak olan adam işte Mehdi oluyor. Tamam mı? Yani uzun, o kadar uzun saçlar e, vardı bir yer oldu. O kadar uzun da oldu. O sonra kestim falan. Şimdi tekrar uzattım böyle. Yani üstü çıplak saçı uzun olan benim işte. Evet. Mehdi, Deccal Mehdi oluyor. Evet. Ve Türkiye'nin başı belada. yirmi senedir mahvoluyor Türkiye. Kurtulmanın yolu da e, depremin tersine yağmurlar. Yağmurlar ve Erdoğan'dan kurtuluş. Evet. Hmm, ama deprem yine olacak diyorlar. <laughs> üç beş sene içinde diyor, diyorlar, evet. Ee, Kötü haber. <clears throat> Canlar nerede diye tutmuyor be. Hemen tırsmayalım. Yağmurlarla Erdoğan'dan kurtulacağız. Yani sömürüyü bitirerek. Erdoğan döneminde bol güneşli günler gördüm. Neden? Çünkü bolca sömürüyordu, sömürtüyordu ülkeyi de ondan. Kendi ayrı sömürüyor. Amerika'yı ayrı sömürtüyordu. O sömürü güneşleri sıcaklarıydı onlar, evet. Ee, sömürülen Afrika gibiydi olmuştun, evet. O yüzden sıcaklar yirmi sene bitmedi. Ama halen daha, daha şiddetlenerek devam ediyor. Niye bu kadar artıyor? Çünkü adamlar e, kanun, kanun çıkarma yetkisi var. Tanrı yaptınız adamı sırf yani. Adam şimdi bir adam diyor ki Orman Bakanı'nı bırak lan sen sen şey, şey verelim. Tarım Bakanlığı'na verelim, oradan da o otelleri dikelim. Cepçi bunlar ve cepçi. Anladın mı? Onun için arkadaşım e, cepçileri e, durdurman gerekiyor. Evet. E, üç beş zengin e, ve zengin e, tayfası elemanı için ülkeyi satma arkadaşım. Türkiye'yi pazarlama, ülkene ihanet etme. Ama Atatürkçüyle Türkiye'ni e, bu sömürgeci haramilerden kurtarın. Atatürk'le birleşin. <clears throat> Kafa kafaya verin. Gerekirse Rus'tan da bir altyapı destek alın. Ee, Rus'tan atom al. E, putları alma. <laughs> O yüzden başını ağrıyor sevgili Türk. Anlatmıştım. Atatürk'ü putlaştırdığın için Rab senden böyle intikam alıyor. Kızdırıyorsun onu. Tamam mı Atatürk'ü? Atatürk'ün bahsettiği metiye kulak ver ve artık atana tapınmayı bırak. Tamam mı? Tapınmayacaksın. Hayır nur içinde yatsın falan dersin. Yani hayır dua edersin, tamam mı? Türkiye'yi biz de seviyoruz, kollayacağız. Ve Atatürk'e tapınmayacağız. Ya da peygambere. Tamam mı? Bunlar çünkü Kur'an'da yasaklanmış şeyler. Kiminiz kiminizi putlaştırmasın diyor. Tamam mı? Böyle istiyor tek yani o itaat edeceksin. Yoksa aksi halde yardımını unut. Beter olursun. Tek tanrı o. Her şeyde gücü yetiyor bu arada. Daha nice Erdoğanlar, şey, FETÖ'ler falan çıkartır başını ağrıncı. Tek tanrının yanına al. Ona rakip olma. Şey, düşman olma yani. Kurtulmaya çalış tavsiyem. Türkiye bu şekilde tek tanrısı, tek tanrısının yanına aldığında e, kıyamete kadar var olacak bir ülke olacaktır. Mehdi de burada zaten. Benim Deccal Mehdi oluyor, evet. Ama Erdoğan gidecek. Desteklemeyeceksin. Erdoğan gidişiyle öbürü de gider umarım. Nasıl olacak? Onu da Irak'takiler halleder herhalde. Bu şekilde.
Virüsler belli. Yecüc Mecüc cüce deve çıktı evet. İsa sanılan Mehdi de burada. <laughs> Sonrasını Allah biliyor. Ben artık hikayelere pek inanmıyorum ya. sekiz senedir burada inanan, tanınan, tanıyan çok az. iki yüz yirmi yedi üç kişi de kaçmış. Yani artacağını azalıyor mübarek ya. Hmm. Erdoğan'dan yana gibi oldum, ona kızdılar herhalde. E, ne bileyim, insaflı bir hanıma geldi adam böyle böyle kontrolsüz bir şekilde çay, atan, çay atarken görünce dedim herhalde bu kafayı yedi. Dedim yani. Yani ister istemez insancıl duygularla üzüldük tabii. Ee, kullanıldı. Yanlış yola saptı. Sonra ne yapacağını şaşırdı. Psikolojisi bozuk diye düşündüm. Ona herhalde bazıları kızdı. Terk etti beni. <clears throat> Neyse. Ya, olabilirsiniz. Teknik hatalar yapabiliyoruz. Asla Erdoğan'ın yana olmamalıydım belki de. Evet evet. Süfyan o ya. Yolunu şaşırmış yani. Ben ne yapabilirim? Neyse. <clears throat> Uyarıyoruz işte. Onu da uyardık. Evet. Başka? Erdoğan diyecek. Çözüm ne? Tamam soruyorsunuz da hani. Videolarda iyi de kardeşim çözüm ne? Ne yapacağız? Çözüm Mehdi'nin arkadaşım. Beni dinleyeceksin. Gerçek Mehdi'ye Deccal, Deccal diye bunun Deccal dediği Mehdi'yi dinleyip <clears throat> İmam Mehdi niyetine İmamoğlu seçeceksin. Ya da Mansur Yavaş neyse. Ama İmamoğlu da İmam Mehdi İmamoğlu uyuyor yani. O yüzden, o anlamda <laughs> yani siyasetteki, siyasetteki adam gibi oluyor ya. Yansıma gibi. O anlamda tabii hangisi daha iyi onu seçersin. Neyse ya, isimlere takılmayalım. Mansur Yavaş ya da İmamoğlu birini seçersiniz. Amerika evet Deccal alıyor. Ne derse tersini yap. Ee, Kılıçdaroğlu bu konuda taahhüt verdi. Güzel. Şey yapar. Ee, sana meclisine itaat edecek. Tanıdı meclisini ha? <laughs> Güzel. Tamam. Başarılar dileriz. Ee, Erdoğan'ı durduracaksınız. İlk iş. Gördüğün gibi adam milyonlarca canlıya kıyabiliyor artık. Yani iyice kontrolden çıkmış. Ee, yani otel dikeceğim yandaşıma diye. Milyonlarca canlı artı insan da öldü bu arada. sekiz kişi ölmüş. Yani katil oldu Erdoğan ya. Yazık adını harcıyorduk yani. İsteniği biriydi. Yazık etti kendine. Neyse. Bu şekilde kurtulacaksın arkadaşım. Başka çaren yok. A K P cehennem bilettir. Unutma. Erbakan rahmetli doğru söylüyordu. Sakın uzak dur arkadaşım. Yani işte bu, bu, bu ülkenin, bu ülkeni cehenneme çevirdiğin gibi ikinci hayatını da cehenneme çevirirsin. Tamam mı? Gerçek Mehdi benim. Deccal Mehdi oluyor benim ben. Papa sizi yanıltıyor. <laughs> Asıl baş belası bir Mehdi'ye takılıyorsunuz. Sizi sömürtecek olana. Papazın Mehdi'sine Erdoğan'a. Tamam mı? Terk et. Hoşçakalın.